Selamlar arkadaşlar. Şimdi videoya tekrardan başlayalım. Dünkü videonun sesi çıkmamış. Bütün endeksler kırmızı alarm veriyor demiştim. Bugün tekrar bakalım. Bakın burada kırmızı alarm devam ediyor. Yani geçmiş değil. Sanayi endeksinde hakeza geçmiş değil. BIST yüz endeksine bakıyorum. Geçmiş değil. BIST otuzda geçmiş değil. Yani geçmiş değil. Bu aşağı dönerse borsa, satışlar gelmeye başlarsa çok büyük bir sıkıntı. Yani şu an bıçak üstünde yani. Bıçak sırtında diyorlar ya. Bakın bankacılık endeksi yine alarmda. Geçmiş değil arkadaşlar. Dikkat edin bakın. G Y O endeksi yine alarmda. Dolayısıyla endeksler alarm vermeye devam ediyor. Bu hisseler yukarı çıkacak da bu sefer hisseler de alarm veriyor arkadaşlar. Yani diyelim yüzde otuzu vermedi. E, o şeyle e, kendilerini üste atıyorlar. Bu sefer onlar da alarm veriyor. Topyekün alarma geçtikten sonra satış gelirse artık bir daha geri dönmez. Yani bu sefer aşağıya döner. Ona dikkat etmek lazım. Onun için biz sattık çıktık. Bizim elimizde olanlar şunlardı. Şunlardan çok az vardı arkadaşlar. Şunları tut, tutmadık aslında da öyle elimizde kaldı. E, asıl ana şey burada. E, elimizde kalanlar burada. E, büyük olanlar burada. E, evet. Evet. Anlamsız hareketler içindeler. Evet, bu çok güzel. Bakın hacim de geldi. Çok güzel bir hareket yapıyor. Biraz daha gider Sinpaş. Ee, şimdi portföyümüze bakalım. Portföyümüz ne alemde? Evet, bakın burada Sayas var. Sinpaş tutuyoruz. Birden çok tarihte aldığımız hisseler bunlar. Bakın farklı, farklı tarihlerde aldık. Şöyle yaparsam ben size eskiden yeniye diye. Ee, bunu Şubat Şubat'ın içinde almışız. Bunu Mart'ın içinde, Mart'ın içinde. Yani ilk başlarda aldıklarımız en büyük zararlardı arkadaşlar. Sonra Mayıs'larda almışık. Gebze. Bunu da Mayıs'ta almışık falan. Bunları daha sonra almışık. En sonunda bunu almışık. Sayası almışık. Şimdi bu şekilde tutuyoruz. Peki miktar olarak ne var? Burada miktarları burada. Mesela burada üç tane Sayas varsa burada toplayıp bir tane koyuyoruz. iki yüz elli dokuz bin Sayas da var. Sinpaş'ta yetmiş dokuz bin var şu an için. Diğerlerde on, onar bin liralık var kabaca. on bin civarında. E, iki yüz elli dokuz bin net yatırılan tutar var arkadaşlar. Kullanılır bakiye üç yüz altmış dokuz bin. Bugün itibariyle, şu an itibariyle satıp çıkarsam yüzde yirmi beş karla e, potansiyel olarak da yani şu an için satıp çıkarsam yetmiş dört bin karla çıkmış oluyorum. E, gerçekleşen kar, yani sat, satıp da şu an nakite geçtiklerimden altmış sekiz bin gerçekleşti. Bunları da satarsam yetmiş dört bine çıkıyor. Yani daha pozitife çıkıyor. Dün bu negatifti. Bugün pozitife çıktı. Şimdi Evet, portföyümüzün dağılımına gelip bakarsak şöyle. Bakın burada artık dolarlar, e, dolar ve altın, dolar bazlı yatırım bunlar. Dolar ve altın yerli hisse ve nakiti geçmiş durumda. Nasıl anlıyoruz bunu? Bu bir virgül on yedi oranında. Biz bunu sıfırlayalım derken bu birin üstüne çıkmaya başladı. Evet. Nakite geçtik. Yani yarın bu nakitleri alabiliyoruz arkadaşlar. İki gün beklemek gerekiyor. Dün nakite geçtik. Bugün bekleyip yarın nakitimizi alabileceğiz borsadan. Ee, evet. Bir de burada hedef on olan bizim e, şu yüzde onluk yönettiğimiz para vardı. Bu hedef olarak ne oldu? Bunu da bakalım. Ee, hemen şöyle nasıl bakacağız ona ya? Ha, değerleme, değerleme sayfasından bakacağız arkadaşlar. Ee, o orada değerleme sayfasında yani üç, üç ay önce değerleme yaptık. üç aydan beri ne yapıyoruz? Yani negatifte miyiz? Pozitifte miyiz? Değerleme diyorum. Değerleme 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 yazayım. Heh. Bakın burada değerlediğim tarihler var. iki bin yirmi ikide değer iki bin yirmi iki değerlendirme dedim. Değerleme dediğimiz şey bu. Bunu hemen açıp bakacağız. Bu, bunda ne yapmışık? Burada bizim işte bizim e, video çekimlerimizin en güzel yanı burası arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bu video çekimleri kayıt oluyor. Ben bu video çekimlerinde ne yaptığımı görebiliyorum daha önceden. Bakalım şimdi bu değerlemeye bakacağız. Bakın e, portföyüm diyoruz. Yeni değerleme, eski değerleme. Yani eskiden on bir nokta altı birim yönetiyormuşum. Yani şu üçünü saymayın. Arsa, konut, taşıtı saymayın. Bu nakittir, dolardır, yabancı ise, yabancı fon, yerli ise, altın, nakit, bunların hepsini ele aldığımızda e, Mart başında on bir nokta altıymış bu. Mart'ta. Bu sene Mart'ta on bir nokta altıymış. Hepsini değerledikten sonra konut, arsayı taşıdı da yani fiyatları arttı bunlar. Mesela bir senede konut, arsa taşıdı, ben değerliyim. Kaşıt diyelim yüzde yüz arttı. Konut yüzde yüz, arsa yüzde yüz. Bunlar, peki bunlar yüzde yüz arttı mı? O zaman değerlemenin içinde belli oluyor bunlar. Bunlar değerlenmeden önce on bir nokta altı ediyormuş. Şu benim kısa vadeli tuttuğum elimde şeyler. Değerlemeyi yapınca bu oran düşüyor. Bakın yedi nokta üçe düşmüş. Aslında rakam olarak bir önceki günle değişmedi. Diyelim burada bir buçuk milyon T L para varsa şu yüzde onluk kısımda bir önceki gün bir buçuk milyon, bir sonraki gün bir buçuk milyon var ama bu konut, arsa, taşıtların değerleri arttığı için buradaki oran düşmüş oluyor. Rakam düşmüyor arkadaşlar, tamam mı? Yani burada kaybettiğin gibi görmeyin. Biz burada kaybetmedik. Bu, bunun rakamı aynı, oranı düşüyor. Neden düşüyor? Mesela geçen sene benim aracım dört yüz elli bindi. Yeni değerlemesinde altı yüz elli bin oldu. Ne olmuş? dört nokta dokuzdan üç nokta dokuza düşmüş. Yani yeteri kadar yükselememiş demek ki.
Araç. Demek konut ne olmuş? yüzde kırk bir buçuktan yüzde otuz yedi nokta dörde çıkmış. E yeteri kadar yükselebildi mi? Yükselememiş. Arsa ne olmuş? yüzde kırk iki nokta birden yüzde elli bir nokta dörde çıkmış. İşte deprem oldu ya arkadaşlar. Depremden dolayı arsalara talep arttı. Arsaların piyasası daha da arttı. Konuta göre arsa çok artmış, konut daha az artmış, araç daha az artmış. Benim portföy o yüzde onluk kısım en az artan o oluyor zaten. Onu çok arttıramıyoruz. Nedense borsada çok para kazanılıyor, çok kazanılıyor diyorlar. Biz kazanamıyoruz nedense. Hani kaybetmememize rağmen kazanamıyoruz istediğimiz rakamlara. Yani ne olmuş? on bir nokta altıdan yedi nokta üçe düşmüş. Ne zaman? Ocak, Şubat, Mart. Mart'tan beri Mart, Nisan, Mayıs, Haziran dört ayda yedi nokta üçten kaça getirmiş? Biz ona bakacağız şu an için. yedi nokta üçtü ya bu. Hedef on. Hedef on. dört ayda yedi nokta üçten nereye getirmişik ona bakıyoruz. Şimdi bakıyoruz. Şu an için dokuz nokta altmış sekiz arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. dokuz virgül altmış sekiz eksi yedi virgül üç bölü yedi virgül üç diyorum. Yani yüzde otuz iki arttırmışım arkadaşlar. Yani burada e, borsada da var, işte yabancı hisse de vardı, dolar da vardı burada. Bunların ederi yüzde otuz iki artmış. Ne kadar sürede? dört ayda. Peki yüzde otuz iki nasıl bir rakam? Borsadan sen kazanmadın diyeceksin. Yani borsadan biz düştük, yüzde otuz kaybettik arkadaşlar. Bakın şurada görüyorsunuz değil mi? Şu şurada halen yüzde yirmi bir buçuk kayıp var. Yani Ocak altıda giren adam borsaya, şu hisseleri seçen adam halen yüzde yirmi bir kayıpta. E şimdi e, borsadan para kazanmadık. Ama borsada şöyle bir sihir yaptık biz. İlk başta yüzde otuz zarara girdik. Ondan sonra e, borsa düştükten sonra en altlarda lot arttırınca bu sefer yüklü miktar kazandık. Hızlı yükseldi borsa. Ondan sonra pozitife geçtik. Şu an için borsada e, baktığım zaman sepete e, altmış sekiz yetmiş dört bin lira net karımız var. Yani buradan da kaybetmedik. Ama aslında bir iki ay önce burada yüzde otuz zarardaydım arkadaşlar. Eksi yetmiş bindeydim. Dikkat ederseniz burada eksi yetmiş bindeydim. Bir iki ayda onu kurtardık. E şimdi artı yetmiş bine geçtik. Artı yetmiş bin bunu açıklıyor mu? yüzde otuzluk karı açıklamıyor arkadaşlar. yüzde otuzluk kar nereden geldi onu da söyleyeyim. E, yüzde otuzluk kar şuradan geldi. Dolardan geldi. Bakın paramızın yüzde beş buçuğuna yakını dolarda. Biz doları ne zamandan beri topluyorduk? İşte on dörtlerden beri. on dörtte topladık. on altıda, on sekizde, on beşte. Peki nasıl topluyorduk? Mesela geçen sene e, işte yüzde otuz, yüzde kırk borsadan ilk önce bir para alıyorsun. Mesela diyelim e, geçen yıl Haziranlarda e, koza altın alıyorsun. Koza altını yüz altmışlardan iki yüzlerin üstünden satıyorsun. yüzde otuz, yüzde kırkını alıyorsun. Ondan sonra başka bir yere yatırıyorsun. Bir daha yüzde otuz kırk aldığın zaman ondan sonra o parayı dolara koyuyorsun. Ha, kaçtan aldın? on altıdan aldın. on yediden dolar aldın. on beşten aldın. Ondan sonra kademe kademe geçen sene kazandığımız, borsadan kazandığımız paraları E, dolara aktardık. Nerelerden aktardık? İşte bu on altı on yedilerden aktardık arkadaşlar. O dolarlar bizde duruyordu. O dolarlar geçen sene bize para kazanmam, kazandırmamıştı. Dolar bu sene yirmi yediye yirmi altıya gidince e, bu sefer dolardan para kazandık. Yani borsadan para kazanamadık, dolardan kazandık. İşte Mart ayı itibariyle yedi nokta altılarda olan bizim burada bakıyorum Mart yedi nokta üçlerde olan portföyümüz, e, şu an için dokuz nokta altmış sekiz, yani dokuz nokta yedi, hedefte on zaten. E, peki burada yerli hisseyi azaltmışık, nakite geçmişik, yarı yarıya yapmışık. Bunu dün yaptık. E, burası da güzel. E, dolar da güzel. Gideceği yere gitti. Çünkü arkadaşlar yani doları ben on dörtten yüklü aldım. O yani geçen sene Haziran'da paramın yarısı dolar, yarısı hisseydi. Hisseden kazandıkça çevirdim orada, çevirdikçe dolara geçtim. Dolara geçtim ama o on dörtlerden aldığım dolarlar arkadaşlar geçen sene onlar halen duruyordu bende. Üzerine ekstra hisseden kazandığım dolar. Tabii şöyle bir şey düşünmeyin. Geçen sene biz e, Nasdaq'ta da yatırımlar yapıyorduk. Nasdaq'tan da dolar bazlı kazanıyorduk. Yani sadece dolarlar durmuyordu. İşte, e, hepsi burada, işte Amazon, ondan sonra Google, ondan sonra Tesla, bunlardan alım satım yapıyorum. Onlardan da kar yapıyorduk yani. Hani onu, onu es geçmeyelim. Hani dolar vardı ama dolardan da kazanıyorduk. Ekstra yerli hisseden kazanıp onları da dolar yapıyordum. İşte ekstresini on dört, on beş, on altılardan yaptık. Bizim ortalama on beşlerde diyelim. on beşten beri tutuyoruz bu dolarları. O dolarlar bu sene işe yaradı. Yani yirmi altı D eksi on beş D bölü on beş D arkadaşlar. yüzde yetmiş üç kar. Ha, şimdi diyeceksin ki ya yüzde otuz gözüküyor senin karın. Nasıl yüzde yetmiş üç oldu şimdi? Yani yüzde otuz iki arttırmışsın diyeceksin karını. Nasıl yüzde yetmiş üç oldu? Onda da şöyle bir şey. E, onda da şöyle bir şey var arkadaşlar. Mart'tan beri yüzde otuz üç. Mart'ın öncesini saymıyoruz. Herkese iyi günler.